Beni karşılama kombini on numara.
Hoca gel hoca. <laughs> Aşkım hoş geldin.
<laughs>
Aga seni böyle her gün alacak mıyım ben?
Ne?
Öğren artık yollara. İyi bak lan yollara.
Bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Tamam, öğrendim. O horon tepen adamcıkları kazıdım yani. Bir de ne alaka burada horon tepen?
Unut, unutamam hoca, unutamam.
<laughs> Şey var ya.
Ne?
Euphoria işte Cassie'nin bakım rutinini ya rutin, bakım rutinini yaptım. Bir Erko için değer mi be? Cassie.
Harbi bu arada yani sen zaten aşırı, evet aşırı hani şekilsin ama zaten o, o karakter o kadar aptal ki ben artık onu yaptığı hiçbir şey sorgulamıyorum.
Saatlerce bakım yapmayı. Hem de çok güzel zaten. Malım ben. <laughs> Sen hangisiyle daha çok yakıştırıyordun? Cassie mi, Maddie mi?
Aşk ikisi de değil, ben şeyle yakıştırıyordum. Arkadaşı var ya en iyi Heh, aynen.
Hunter Schafer mı?
Çocuk çok iyi.
Evet.
Ama siktir.
<laughs> Evet, tam bir bad boy.
Az önce işte ben saçımı şey şey yapıyordum, düzleşiyordum. Sema geldi ve dedi ki saçının rengi çok güzel.
<laughs> Sanki benimki siyah.
Saçlarımız aynı renk. Seninki azıcıktan açık.
Ne? Hmm.
Evet.
Allah Allah.
Evet aşkım. Arkadaşlar ben iki aydır Eskişehir'deydim. Abone kanka hatırlar, biz ikimiz saçlarımızı kestirmiştik. Senin saçın şuradaydı.
<laughs> Oturuyorduk, garson çocuk geldi. Sonra tişörtün çok güzel dedi. Ben teşekkür ederim dedim. Sonra telefonunu çıkardı gösterdi. Arkasında tişörtümdeki sembolün işte karakterin sembol karakterin aynısı vardı.
Sen böyle.
Sonra ben ki ama bilmiyordum yani, ben bilmem. Bilmeden aldım. Beğendiğim için sadece dedim ki aa o işte karakter mi ben bilmiyorum falan yaptım. Bana böyle falan yaptı. Kötü kötü baktı böyle. Kim söylesene falan dedi kederli falan.
Ben de bir dakika bir dakika ben de ben dedim ki aa ben biliyorum bunu da Eren falan.
Ha. Onun adı Eren. <laughs>
Tek bildiğim anime ismi Eren. Sonra çocuk bize küsüp gitti.
Evet böyle böyle falan yaptı gitti.
Trip atıp gitti.
<laughs> Çok komikti.
Çok, ama bence çocuk aşırı tatlıydı.
Evet tatlı biriydi.
<laughs> Sana iş attım bakayım ne diyeceğim diye.
<laughs>
Amına koyayım düzleşmiyor az önceden beri aynı.
Ya of. İşte ben şimdi dün e, gönlümde tabii ki onu gardan almak vardı.
He.
Çünkü yazmış ki işte seni gardan kim alıyorsa ona aitsin. Neyse. Ama işte müsait değildim. Sonra bir anda müsait oldum ben. Ve dedim ki sürpriz yapayım. Bu ne ya Allah'ım.
Ah elim mi yandı?
Yo yanmadı yanmadı. İlayda'ya yazdım. Ecem'e yazdım. Hayru'ya yap. Pardon, Ecem'e yazmadım.
İstemiyorlar seni.
<laughs> Hiçbir ve şarjım bir.
Anla şimdi. <laughs>
Otobüse bineceğim. Dedim ki kesin Jones'tadırlar. Ulaşamazsam oraya giderim. Büyük ihtimal oradadırlar gerçekten.
İlk defa da orada oturmuyorduk. Hep de oradayızdır.
Sonra evet. Lan <laughs> konum belirttik çok. <laughs> Ama amacım hani sürpriz yapmak falan. Ve o kadar heyecanlıyım ki sürpriz yapacağım diye. Ecem'e yazdım. <laughs> Elif...
Dur bir dakika.
Heh.
O anı ben anlatayım.
Tamam sen devam et.
Oturuyoruz. Hayruş'un yaptığı boklukları anlatıyor bize.
<laughs>
Biz oha falan. O ara Ecem'in cep telefonu bir S M S geldi.
Acemisin ya.
Aa bak Pipi sana mesaj attı falan. Aldı işte. Hiç de bak şey de yapmadım Ecem'e.
Hı.
O kimmiş falan demedim.
Ben okurdum mesela hani. Ecem ben Sema işte e, neredesiniz çaktırma.
Heh. Onu yazdım değil mi?
Evet onu yazdım.
Önce ben Sema'yı yazdım.
Evet.
O da hemen de Sema'ymış dedi. Ben de falan oldum böyle.
Çok acemice.
Sonra bak bak.
Hı.
Ecem'in cümleler aynen şeye dönüştü. Yalnız bu senin Sema dedi. Benim Sema.
Ama seninki Sema. <laughs> Ben ama o an bak sana yemin ederim hayatımda uzun bir aradan sonra o kadar mutlu oldum ki bak oturdum yerde zıplıyorum. Ay! Ama bak Ece manyağı şey diyor. Aptal mısın? Bu, bu benim arkadaşım. Diyorum ki hayır benim arkadaşım.
Sonra işte yazdı ki işte Edev anladı, bu zıplıyor, bu yerinde duramıyor falan. Ben de dedim ki hay senin dedim, çok acemisin dedim ya, sus ya dedim.
Ecem acemilik yapmadı. Ben çok zekiyim.
Evet o yakalamış. <laughs>
İki ayın ardından İzmit'e geldim. Mesela Eskişehir'deyken de... Aa ben Eskişehir'den işe girdim. İşçiydim ben. Ben ben ekmeğimi taştan çıkardım.
Amele.
İzmit'e geldim. Bak Eskişehir'de mesela mesela çarşıya iniyorum. Abidik aynen tipler.
Kubidik in insanlar mı? Hmm.
İzmit'ime bir indim. Herkes arkadaşım. Herkes. Aa diyorum bu şunun arkadaşı.
Yoldan geçen kediye selam.
Bak o kadar özlemişim ki böyle şey görmeyi, arkadaşlarımı görmeyi böyle arkadaşlarımı görmeyi derken mesela on yıl önce Instagram'ında alev attığım o, o kişiyi bile görmeyi çok özlemişim, anladın mı? Bu, bunun, bunun özlemini size nasıl anlatabilirim?
Hı hı. Tanıdık.
Çok terledim. Sen çok... Ay çok korktum ya. Çok korktum derken şeyden korktum.
Ne?
Bu üç harflerin işi yani. <laughs> Akçayıma bir hediye almışım. Hele göster.
Evet onu ben diyecektim, unuttum. Bir şey diyeceğim, anlamını da söyle.
Olmaz aga. E, en baştan alalım. Sen söyle bir şey.
Ne? Ha şey bu arada Edev bana bir hediye almış.
Ya söyleme aşkım, aramızda kal.
Ay. Çok güzel.
Evet aşırı güzel.
Aşırı güzel. Şu ucundaki de lüle taşı. E şimdi anka kuşunun anlamını söyle de bir üzülsünler.
Eskişehir'den çıkıyor. An Anka, ya şöyle aslında ben asla arkadaşımı ayıplamak için böyle bir hediye, ayıplamak derken hani böyle onun şeylerini, yaralarını deşmek için böyle bir hediye şey yapmadım.
Anlamını... Yalanı. Evet.
Yani aldım sonra bir anka kuşun hele bir anlamı neymiş diye açayım dedim. Çok şaşırdım. Anlamı şeymiş, ölene kadar eşini kaybetmiş, ölene kadar yalnız olacak insan, ay insan, cep telefonu.
Abartı bu kadarı da. Hı. Telefonumuz çalıyor. Ha tamam, biz de çıkarız birazdan.
Gülme.
Ya gülme deseydik gülmüyordum ki zaten.
Biliyorum da aşkım. Ay kolum ağrıdı, ara verelim. <laughs> Maalesef Eskişehir'de kaldı.
<laughs>
Gülme. Dur bir bakma.
Tamam.
Aa.
Aa, <laughs> en komiği evet. Aa.
Hele bir git bak bir. Ay ya. Aşırı beğeneceksin. Eminim. Asıl sorun onu öbür tarafa nasıl yapacağım.
Aşk evet, aşırı beğendim. Evet. Yapabileceğim mi diğer tarafta?
Hayırlısıyla. Hadi gel.
Dur bakayım.
Aga uğraşmayın. <laughs> Elim ağrıdı.
Elini yaladım.
Aga bana öpücük yapmayı yasaklayın bütün fotoğraflarını
Bir de
Fotoğrafları çok tatlı çıkın bazıları.
şu an ilk defa etrafıma baktım. <laughs> İlk defa kafamı bayağı uzun bir süre sonra kaldırdım.
Çok güzel çıkıyorsunuz.
Gerçekten mi?
Evet bence. Artık gelmeleri gerekmiyor mu?
Eminim sen aşırı kötü çıkıyor.
Aynen.
Aa!
Oğlum dur lan dur, sallanıyor şu an bak.
Sağ ol ya.
Ya.
Beni hatırlarsınız ama kahkülsüzdüm o zamanlar. Artık kahkülüm var.
Aşkım hala kalkülün yok.
Var var. Ama bugünlük böyle kullan...
Sana efekt yapıyorum yandan.
Bugünlük böyle kullanmıyorum.
İşte saçlarımı sarıya boyattım. Çok güzel oldum.
Hepimiz bir değişim yaşamışız o videodan sonra.
Arda'nın annesi uyuyormuş. Pasta yemeğe geldi. Arkadaşlar Arda'nın evine hoş geldiniz. Arabana da ceple, ceple, ceple. Ceple. Arda'cığım öyle herkes evine almayacaksın. Oha! Arda! Annenler çok hazırlıklı. Çok tatlı. <laughs> Erkek ya. Bak. Altıma işeyeceğim ya. Ayıp olur diye Ardalarda işemedim. Ben çok ahlaklı bir insanım.
Kanka belki ayıp olur. Lan benim flaşım açık mı?
O kişi. <laughs>
Ben dedim flash açmayın. Kapa kapa.
Işık çok kötü. Yumoş biraz hızlanalım da ışığa geçelim. Az önce yanlışlıkla hesabımı ikiye ayırdım. Çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum.
Az önce mi? Atalı o kadar uzun zaman oldu ki.
Hayır, evet ama hiç hiç fark etmedim.
Ben gördüm fotoğrafı, dedim ki nasıl yani?
Ha bir atım.
Dedim acaba yanlışlıkla mı attın? Gerçekten bunu düşündüm, yanlışlıkla mı attın?
Yumoş keşke söyleseydin yani. Ana hesabıma hikaye atmadan önce seksen kere böyle beynimde analiz yapıyorum. Atılır mı? İyi mi? İyi çıkmış mıyım? Havalı bir foti mi? Uygun mu? Hayır, böyle o kadar kötü bir fotoğraf.
Ha bir de bir de bak şöyle bir gerçek var, sen hikaye atarken asla fotoğrafa yazı yazmazsın.
Evet Yumoş, evet.
O fotoğrafta yazı var.
Ama kalbime indi yani. İyi ki Yumoş kötü bir şey atmadı.
Ne dertler var be. Şu videonun şu kısmı.
Oh. Ayça abla dedim ki, Ayça abla kadın, Yumoş kadın, S kartını gitmeden bana verir. Söz Yumoş.
Ama bir de hatırlattın mı bir daha?
İstedim ki S kartını bana versin.
Bir ay önceden yazdım.
Yumoş ben, sen,
Bir ay önceden yazdım. Ben sana tarihi söyledim. Gideceğim tarihi yazdım.
sen erken gittin Yumoş.
Hayır. Hiç hatırlatmadı. Ben de unuttum o koşuşturmadan şeyden.
Sonra ben bir gün hikaye izliyordum. Bir baktım halam.
Ama
Ben dedim bir saniye nasıl yani?
ama ama sonra ben dedim ki e, dayım, hatta o zaman sana mesaj atmıştım ya da dayıma mı bilmiyorum. Aynen dayımla konuşmuştum. Dedim ki alo yengem geçti mi yoksa ben e, evet ben onu merak ettim.
Abi benim bunlardan haberim yok Yumoş'um. O ne?
Ne yiyeceğiz?
Ben istemiyorum.
Ben de pestil istemiyorum.
Ben <laughs> formda kalmam gerek.
Vallahi istemiyorum. Biz de de koşuya başladık.
İnanılmaz bir çocuğa aşık olduk. Aynı anda maalesef yarışmamız gerekiyor.
Ben aşık olmadım. Edebe bıraktım, al senin olsun diyorum. Senin olsun, vallahi gözüm yok.
Çok başka bir şey yapıyorum. Hayır. Zaten benim. <laughs> Bu, bu çikolatalı mı?
Çikolatalı.
Çok kötü.
Bu var ya, buna ölürüm bak.
Bilmedin ki daha. Bak şöyle yaptım. Bunu ölürüm.
Bir şey söyleyeyim mi? İnsanlar böyle anlamadan, dinlemeden hemen yargılıyor.
Sen de aynı sen. Hiçbir suçum günahım yok.
Orospu, ben senin aklını okuyabiliyorum.
Yok hayır.
Benim...
Al ye hepsini. Benim
Bari onu bölüş, çocuğu bölüşmüyor.
<laughs> Of.
elimden koyayım.
Ecem onu... Hmm. Bağırma, Allah seni kahretmesin.
Arkadaşlar Hayruş'un annesi bize çok güzel bir şey yapmış.
Ben yaptım ben.
Hayır, hayır.
Bunu gerçekten sen mi yaptın?
Ben yaptım.
Evet.
Gerçekten harbi mi yaptın?
Evet gördüm.
Evet.
Evet gördüm.
Hepsini sen yaptın.
Evet.
Tamam. Şöyle sofra çok güzel. Bu, bu benim en sevdiğim şey. Bu, bunu yemek için aşırı heyecanlıyım.
Ne yapıyoruz?
Ya bir bırak beni.
Tamam be.
Hadi gelin.
Hayruş'la kaldık.
Mükemmel bir gündü.
Evime gitmeyi özledim. Evimi özledim.
Ben de.
Kendi yatağımı özledim.
Şöyle yapacağız. Şöyle sonra hayır sen böyle döndüreceğim, ben böyle döndüreceğim bir daha. Gideceğiz sonra, tamam mı?
Allah.
Gel. Oldu mu? Abone kankiler olduysa yoruma yazın.
Ah bir dakika. Şu şarkı neydi?
Küçük kurbağa.
Ay kırmızı balık gölde.
Bizi balık gölde.
Eğer o örtüyü
Bu Eren niye böyle yapıyor?
Eren bizim arabayı alacaktı.
Yalan dolan.
Neredesin? Erkoların hepsi neden böyle? Neden bize umut verip bizi yarı yolda bırakıyorlar?
Hasan'ı arıyorum.
Kırmızı balık gölde kıvrına kıvrına.
Eren geldi.
Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor.
Ya bir yürü. Oltasını atıyor.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık.
Kaçsana. Eren Bey, el sallar mısınız?
Merhabalar.
Sakallarını mı kestin?
Maalesef.
Çok çirkin olmuşsun. <laughs> Orası mısın? Arabayı sürüyor. Abi İzmitli misiniz?
Ben hayır, Eskişehirliyim.
Gerçekten ben de Eskişehirliyim.
Ha?
Bu sevgili arıyor. Bu sevgilisinden korkuyor. Bunun sevgilisi var. Bunun da sevgili adayı var. Bunun anılarından başka hiçbir şey yok. <laughs> Sesi fulle.
Gözlerinden, gözlerin beni tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Evime bir tane Afgan geldi.
Bak ayıp oluyor ama ha. Bak Sema'ya da atıyor.
Çok güzel oldu.
Dur bekleyin, ne yapıyorsunuz lan?
E bu karışmıyor.
Çok iyi koktu.
Gerçekten çok mu güzel koktu? Benim burnum koku almıyor.
Çok iyi koktu.
Anlatsanıza biraz kokusunu.
Çikolatayla o yer...
Canga gibi kokmuyor mu Özel? Değil mi?
Evet evet.
Canga gibi kokuyor.
O yer fıstığının enfes birleşimi. Dur, ne yapıyorsun?
Bence bunu karıştırmasak. Görsel öyle daha iyiydi.
Hadi Özer hadi.
Bir, iki.
Çok güzel.
Yulaftan başka her şeyin tadı geliyor. Mükemmel. Mesela evet.
Bayağı iyi.
Değil mi?
Edevimin ellerine sağlık.
Bayağı iyi.
Biz bunları nasıl yiyeceğiz?
<laughs>
<laughs> Neyse ben yerim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten başarılı. on üzerinden on.
Kanka çok güzel olmuş.
Ama buna bir meyve yakışırdı. Hatta çilek daha çok yakışırdı.
Değil mi?
Mm-mm.
Muz mu?
Mm.
Sen at gibi yiyordun.
Bu çok iyi adamım.
Akşamdan beri bana diyor şey ben ondan yiyeceğim. Ben de ben de hayalimdeki şey böyle bize çok güzel böyle şeyleri hazırlayacak. Süt, <laughs> süt içine döküp kaşık kaşık yiyor.
<laughs>
At hoca at. Hoca kaşığı yamulttu gibi <laughs> kaşık yamulttu. Zaten erimiştir.
Oha.
Bunu nasıl sığdıracağım?
Sen bunu iş yerinde mi öğrendin kız?
Yok aşkım.
Kendi tarifin mi?
Evet bu benim öz be öz kendi tarifim.
Bak içiyorum.
Aşko dur da çocuk içmedi. İç aşkım.
üç, iki, bir.
Bırak içiyorum.
<laughs> Beğendiniz mi?
Enfes olmuş.
Harbi mi? On üzerinden kaç?
Dokuz.
Her şeyin daha iyisi vardır taktiği.
dokuz. <laughs>
<laughs> Afiyet.
Şeker de attın mı buna?
Hmm.
Attım.
Biraz fazla atmışsın da.
<laughs> Evet ben öyle seviyorum.
Yani sen şekeri çok sevdiğin için. Normal kalsaydı bana daha iyi olurdu.
Ha, özel aşırı yakışıklısın. Sen tam bir avukatlara benziyorsun.
La bak düzgün konuş.
Aa, iltifat ediyoruz.
Ee, okey, bye bye.
Bay bay.